Mehmet. Gitmiş.
Ne?
Ne diyorsun sen evladım? Her yere baktın mı?
Baktım Şeref teyze, yok.
Herkese rezil etti bizi. İyice aradın mı?
Dedeciğim.
Belki daha yeni çıkmıştır. Yetişirsin. Bak bakalım. Bul, bul da getir şunu Onur.
Tamam.
Babacığım. Su.
Derya kuzusu bunlar. Derya kuzusu bunlar. Derya, derya. Bir yarım atayım abi. Çeyrek atayım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Vallahi yüreğine inecek diye korkuyorum.
Ah kerata, ne hale düşürdü bizi, rezil olduk yani.
Bak Onur da gelmedi hala. Buldum bulamadım diye bir haber ver değil mi yani? Bir şey gelmiş olmasın Mehmet'in başına? Bir şey olmamıştır değil mi Tarık?
Yok be yenge.
Sen hiç konuşmuyor musun Mehmet?
Konuştum yani.
Dede! Babacığım.
Yok bir şey yok. Yok bir şey. Ne oldu oğlum?
Gel canım.
Gel dedeciğim.
Pınar, kolonya çabuk koş.
Babacığım bir şeye ihtiyacınız var mı?
Yok kızım yok.
Amca?
İzle izle midem bulandı be oğlum. Gidelim mi artık? Merak etmişlerdir. Ha? Efendim Tarık abi. Ne?
Kuzum, gümüşüm.
Anneanne niye? Ne yaptım ben ona anneanne? Yanlış bir şey mi yaptım? Yapmadım. Ayıp olmasın diye çekiniyor diye yanına bile gitmedim anneanne.
Sakin ol bir tanem. Senin suçun yok güzelim.
Anneanne insan kendi düğünden kaçıp gider mi ya? Kaçıp gider mi?
Dur biraz bir tanem.
Durmayacağım anneanne, durmayacağım. İnsan istenilmediği yerde durmaz. Durmayacağım.
Dur bir tanem.
İsteseydi çekip gitmezdi anneanne, burada kalırdı ya.
Yapma böyle bir tanem. Ahmet Bey rahatsızlandı. Acil servise kaldırıldı. Hiç iyi görünmüyor. Birdenbire fenalaştı. Fikri Bey gidin deyinceye kadar buradayız. Biz kimsenin ölümüne sebep olamayız bir tanem.